Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ela, iyi dinleyin, kulak verin. İnne dünya mel'unetun, dünya melundur. Mel'unun mâ fîhâ, içindekiler de mel'undur. İlla zikrallahi teala, ancak Allah'ın zikri müstesna. Eğer Allah için olursa müstesna. Ha bir kere bak şunu şöyle anlayalım. Dünya melun mu? Melun. Resulullah öyle buyurdu. Öyleyse şunu anlamak lazım. Dünya nedir? Yani şu bardak dünya mıdır? Araba dünya mıdır? Ev, köşk, eş. He? Yani dünya nedir? İşte bu meseleyi anlarsak o zaman pek çok meseleyi anlamış oluruz yani. Şöyle arz edelim. Allah ile aranda perde olan her şey dünyadır. Allah ile aranda perde olan her şey dünyadır. Demek dünya neymiş? Allah ile aranda perde olan, İslam'ı yaşamana mani olan, Allah'ın emirlerine uymana engel olan ne varsa bunlar nedir? Dünyadır. Bakın bir misal var. Bunu arz edeyim. Dünya nedir sorusunun cevabını daha iyi anlamış oluruz kanaatindeyim. Bir derviş bir efendim mürşide intisap ediyor ve tabii efendim verilen dersleri yapıyor, zikirlerini çekiyor, ibadetinde, taatinde, yolunda devam ediyor. Ve tabii bir zaman sonra hakikaten adam samimi, ihlaslı bir yere kadar geliyor. Manen bir efendim makama, dereceye terakki ediyor. Bunun üzerine şeyhi çağırıyor onu, diyor ki artık diyor benim sana vereceğim ancak bu kadar diyor. Yani benim efendim e, durumum bu. Demek nakıs bir şeyh. Ben ancak seni buraya kadar getirebilirim. Bundan sonrası için diyor filan yerde bir mürşit var. Ona git, benim selamımı söyle. Bundan sonra manevi terbiyene onunla devam et diyor. Bunun üzerine o da kalkıyor. Efendim şeyhinin işareti üzere, emrettiği üzere o beldeye gidiyor ve o zatı soruyor. Diyorlar ki işte soruyor, burada böyle böyle bir zat var imiş. Diyorlar evet var. Nerede? Bak diyorlar şurada bir tepe var. Evet. Tepenin üzerinde görkemli bir bina var. İşte o şeyh efendi orada oturuyor. O da şöyle bir bakıyor. Kendi kendine diyor ki ya diyor bir şeyh böyle yerde oturur mu ya? Oturmaması lazım. Yani kendine göre bir ölçü, bir şablon koymuş. İslami olmayan bir şablon kafasında var. Haram mı, helal mi, nasıl kazanmış, nasıl edilmiş, ona hiç bakmıyor bile. Allah'ın ona lütfu, ikramı hiç bakmıyor bile. Böyle olmaz kendi kafasına göre. Ama diyor ki madem şeyhim beni buna gönderdi, eh gideyim ama ben buna da tabi olacak değilim hoş.
Neyse geliyor, kapıyı çalıyor, kapı açılıyor. Dervişin de elinde bir tane çıkın var. Omuzuna almış, içinde işte birkaç parça bir eşyası var vesairesi var. Onu da omuzunda taşıyor. İçeri girerken ona diyorlar ki efendim istersen diyorlar çık çıkınını, o bohçanı buraya bırakalım. Yani çıkarken alırsın. İçinden şöyle geçiriyor. Ya diyor şimdi bunlar diyor benim bu çıkınımı diyor e, bir çaput gibi görürler, hiç kıymet vermezler. Bir de çöpe atarlar. Zaten varım yoğum her şeyim bu. E bir de bunu da atarlarsa ben şimdi ne yapacağım? İyisi mi hiç vermeyeyim de yanımda dursun. İçinden böyle geçiriyor ama dışından da güya mütevazı. Yok mübarek, hiç ağırlık yapmaz, sırtımda dursun diyor ve ona efendim gösterilen yere gidiyor, oturuyor, Şeyh Efendi'yi bekliyor. Bir müddet sonra Şeyh Efendi geliyor. Esselamu aleyküm ve aleykümselam. Hemen ayağa kalkıyor. Tabii nur yüzlü, pirifani bir zat. Diyor ki Şeyh Efendi'den selam getirdim efendim. Nasılsınız? Diyor ki aleykümselam. Hamdolsun iyiyiz. O kadar iyiyiz ki senin sırtındaki çıkınının senin kalbini meşgul ettiği kadar şu gördüğün variyet kalbimizi meşgul edemedi. Rabbime hamdolsun diyor. Ne oldu şimdi? Senin sırtındaki çıkın sana dünya oldu. O gördüğün variyet, mal mülk o Şeyh Efendi'ye dünya olmadı. Demek dünya neymiş? Allah ile arana perde olan her şey dünyadır. Kimisine Hazreti Osmanlılara o kadar mallar mülkler ne olmuyor? Dünya olmuyor. Sahabeden öyle zat var ki mesela efendim bir gün geliyor hurmalık e, hurmalığına, e, su da akıyor gürül gürül, hurmalar olmuş yeşermiş. Böyle bakarken kuş cıvıltıları vesaire biraz dalıyor. Eyvah, bir de bakıyor ki ikindi namazı neredeyse geçecek. Hemen gidiyor namazını kılıyor. Sonra geliyor Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, namazımı az kalsın diyor geçirte, geçirtecekti bu bostan. Allah ile arama giren bir dünya malı istemiyorum. Allah için onu diyor muhtaçlara hibe ediyorum diyor, infak ediyorum diyor. Görüyor musun bak? Yani namazımı geçirecek diye ne yapıyor? O malını, bostanını infak ediyor. Ama bugün bakıyorsun adam müşteri kaçacak diye namaza gitmiyor. Hem de hangi namaz biliyor musun? Cuma namazı. He? Cuma namazı adam dükkanını bile kapatmıyor. Halbuki o saatte haram. Cuma saatinde alışveriş haramdır. Adam ama kapatmıyor. Niye? E müşteri var, nasıl kapatayım? Sen şimdi kalkıyorsun bir de laf söylüyorsun ya. Hangisi dünya? İşte o bostan dünya olmadı. Çünkü çünkü Allah ile arasına perde değil. Ha, herkes tabii infak edecek. Sahabe-i kiram çok başka bir kategoride. Ama sen de hiç olmazsa dükkanını cuma saatinde kapat. Anlıyor musun?
Kıymetli gecelerde bir maç denk gelse, derbi maçla kandil gecesi mi? Adam maça gidiyor ya. Efendim veya oturuyor onu seyrediyor. Malı vardır, mülkü vardır. Nerede kullanıyor ona bak. Arabası, çok lüks arabası var. Nereye gidiyor? E, camiye gidiyor, sohbete gidiyor, dostlarına gidiyor. E benim bisikletim var. E iyi de sen de o bisikletin var, meyhaneye gidiyorsun. Yanlış adreslere gidiyorsun. Mesele nereye gittiğin. Anladın? Nereye gidiyorsun sen onu söyle. Geniş evi var. E dostlarını ağırlıyor. Vaazlar, sohbetler, ibadetler, taatler. Öbürü gecekonduda oturuyor ama alem yapıyor. İşret masaları kuruyor. Yapmadığı melanet kalmıyor. Kim dünyacı? Dünya Allah ile arana perde olan her şeydir kıymetli kardeşlerim. Hah, böyle anlamak lazım.